<laughs> Merhaba. Evet, kediler her zaman olduğu gibi bu sabah serpme kahvaltılarını <laughs> yediler. Mecburen tavuğun önüne yem serper gibi mamalarını serpiyorum. Çünkü bir sıra beklemek istemiyorlar. <clears throat> Ve serpme kahvaltıdan sonra <laughs> eğlencelerine, günlük eğlencelerine başladılar. Beyaz yüz. Bu arada Neferkiki'nin yavrusu yavaş yavaş eve girmeye başladı. Diğerleri bundan pek memnun değiller ama nereye kaçıyorsun? He? Nereye kaçıyorsun? Cesur. Diğerleri bundan pek memnun değiller ama sonuçta ona da sahip çıkacağız. Eve girsin. Problem değil. Evet, bu arada alarmı yerlerine oynatmışlar. Oh. Koko'yla başımız belada. <laughs> Dün dışarı kaçtı, içeri alıncaya kadar akla karayı seçtim. Komançı biraz daha akıllıca davranıyor. Geliyor, içeride yatıyor. O içeride olduğu sürece de rahat edecek. Çünkü dışarının soğuğunu çeksinler istemiyorum. Hoş, dün güzel bir hava vardı. Yağmurluydu ama ılık bir hava vardı. Kuru bir köşede bir hayvanın, kedinin üşümesi mümkün değil. Buna rağmen evde olsunlar istiyorum. Çünkü kalorifer zaten yanıyor. Onlar olsa da yakacağım, olmasa da yakacağım. Niye ısınmasınlar? Bu arada sabah kahvaltısı bir türlü yeterli olmadı. Ekmek biraz şey geldi, az geldi. Bir parti daha tost yapacağım. Evet. Evet. Oh yarabbim sen büyüksün.
Şimdi de bu sorunumuz başladı. Yakamadık. Bazen çakmak taşı iyi alev alıyor ama bazen bu sorunu yaşatıyor. Evet. Evet. Bu da bizim kahvaltımız olacak. <laughs> Bir bütün ekmek sonuçta. Oy. Sabah alışverişe gittim. Ekmek almaya. Kediler için de ufak tefek bir şeyler almaya. Ekmek yoktu. Bu yüzden birazdan bir daha gideceğim. Bu süre içerisinde de oyalanıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Tekrar döndüğümde öğlen yemeğimi hazırlayacağım. Öğlen ve akşam yemeğimi hazırlayacağım. Bulaşığımı yıkayacağım bu arada onlar hazırlanırken. Ve bu duş almak istiyorum. Çünkü bir iki gündür hastaydım. Ateşin verdiği bir şey var, terleme durumu falan var. Muhtemelen kokuyorumdur, farkında değilim şu an. Onu da hallettikten sonra işe gidebilirim gönül rahatlığıyla. Evet. Ben gelince kadar pencere açık kalacak. Onda bir sakınca yok. İdare eder hava. Hovardalık yapmak istiyorlar, gezip dolaşmak istiyorlar. Durum böyle olunca bugün kaloriferi yakmayacağım gelinceye kadar. Evet, kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.